Weizmann Enstitüsü'nden Profesör Ofer Feinerman'ın ekibi, karıncaların ve insanların büyük, T şeklinde bir nesneyi nasıl taşıdıklarını görmek için bir bulmaca tasarladı. Her iki türün de bu nesneyi, birbirine dar geçitlerle bağlı üç odadan oluşan dikdörtgen bir alanın içinden geçirmesi gerekiyordu. Araştırmacılar iki farklı labirent hazırladı, biri karıncaların boyutuna uygun, diğeri insanların boyutuna göre tasarlandı. İnsanlar gönüllü olarak katıldı, muhtemelen türler arası bir yarışma fikrini eğlenceli bulmuşlardı. Karınca deneklerin ise kandırılması gerekti, onları sonunda sulu bir ödül beklediği vaadiyle. Ündükleri için bazı kişiler tarafından, çılgın karıncalar olarak biliniyor. Ve bu bulmacayı çözme konusunda oldukça başarılı oldular. Karıncalar üç farklı şekilde göreve sokuldu, tek başlarına, küçük gruplar halinde ve büyük gruplar halinde. İnsanlara da aynı yöntemle denemeleri söylendi. İşin biraz daha zorlaşması için bazı insan gruplarına konuşmaları veya jestlerle iletişim kurmaları yasaklandı. Sonuçlar netti, tek başına çalışan bir insan, tek başına çalışan bir karıncadan daha verimli olsa da, grup halinde karıncalar insanlardan çok daha başarılıydı. Karıncalar, hataları tekrar etmemek için kolektif bir hafıza sergiledi. İnsanlar ise grup içinde performanslarını geliştirmeyi başaramadı ve çoğu zaman kısa vadeli çözümler tercih etti. Açıkçası bu sonuç pek de sürpriz sayılmaz. Buradan önemli dersler çıkardık ama bir de düşünün, insanlara konuşma ve teknoloji kullanma izni verilseydi sonuçlar nasıl olurdu? Bir karınca kolonisi, rekabetin değil işbirliğinin öne çıktığı bir toplum gibi çalışıyor. Aslında onları devasa bir süper organizma haline getiren şey de bu. O yüzden, bir dahaki sefere arkadaşlarınızla, insanlar mı daha akıllı, karıncalar mı, tartışmasına girdiğinizde, şunu hatırlayın, siz karınca terimleriyle düşünmüyorsunuz. Belki de asıl sormanız gereken soru şu, karıncalar kendi aralarında böyle bir tartışma yapar mıydı? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla ilginç keşif için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.